Yunanistan'da kaçak krizi yaşanıyor. Orta Doğu ve Kuzey Afrika'daki savaş ve istikrarsızlık ülkeye kaçak akınını artırdı. Yunanistan Başbakanı Aleksis Tsipras, kaçakların çoğunun Türkiye üzerinden Yunanistan'a geçtiğine dikkat çekti.
Και εδώ θα φανεί και αν τα κολόγια και οι ωραίες κουβέντες
Türk kıyılarından Yunan adalarına giden kaçak sayısı sadece Temmuz ayında elli dört bini buldu.
είναι μια κρίση μέσα στην κρίση.
Şu anda Yunanistan kriz içinde krizle uğraşıyor.
Οι ροές υπερβαίνουν τις δυνατότητες της κρατικής υποδομής.
Göçmen akını devlet altyapısının kaldırabileceğinden çok öte. Bu sorun Avrupa seviyesinde ele alınmaz ve yardım gelmezse çözülemez.
Εάν αυτό δεν αντιμετωπιστεί σε επίπεδο ευρωπαϊκό και δεν υπάρξει ουσιαστική βοήθεια, αντιλαμβανόμαστε όλοι ότι οι δυνατότητες είναι εξαιρετικά δύσκολες να αντιμετωπιστούν.
Yunanistan Başbakanı Aleksis Tsipras bu açıklamayı İçişleri Bakanlığı'ndaki ilgili toplantıda yaptı. Çipras, kaçak göç konusunda Türkiye ile de anlaşma yapılması gerektiğini söyledi. Yunan Başbakan, iki milyon kaçak Türkiye'den bize geliyor dedi.
Ευρώπη, η οποία θα είναι στα πλαίσια μιας οικονομικής.
Birleşmiş Milletler'de Türkiye yakınlarındaki Yunan adalarında tam bir kaos yaşandığını açıkladı. Özellikle İstanköy, Sakız ve Midilli adalarında durum için utanç verici tanımlaması yapıldı. Kaçakların temiz su, barınma ve gıda gibi en temel ihtiyaçlardan dahi yoksun olduğu belirtildi. Avrupa Birliği acil müdahaleye çağrıldı.